İnternete vereceğim.
Ne yapacaksın? Sık şurayı.
Abi meşhur edeceğim sizi, meşhur meşhur.
Niye sık şimdi? He?
Meşhur olacaksınız.
La yok be. Tamam. Valla. Allah şöyle.
Usta bugüne kısa geldi.
Usta düzgünce bağla o zaman. Kısa geldi diyor ya.
Orayı şey etmiyor usta.
Ay sana çarptım ya. La durdurup da o eğri yerine vursana koçum. Tek getiremiyorsun işte. Ha orayı yüksek işte. Vur oraya. Çok vurdun. Tamam.
İyi değil mi?
Onu düzeltmek için sargıya bakacaksın, ona göre ayarını durdurman gerekir. Öyle yapmıyorsun. Mesela sargı nerede? Görürken bakacaksın, aynayı ona göre durdurursan ki şöyle tıklayınca dursun.